Sevgili seyirciler, Milli Eğitim Bakanlığı o çok tartışılan dört artı dört artı dört eğitim sisteminin genelgesini yayınladı. Genelgeye göre artık çocuklar yetmiş iki ayda değil altmış altı ayda okula başlayacaklar. Hatta eğer veliler izin verirse bu yaş altmış aya kadar inebilecek.
yetmiş iki ayını dolduranlar okula başlıyorlardı. Burada otuz Eylül itibariyle altmış altı ayını dolduranlar okula başlayacak.
Milli Eğitim Bakanlığı dört artı dört artı dört eğitim sistemi genelgesini yayımladı. Yani sistemin nasıl uygulanacağı belli oldu. İlkokula başlama yaşı olarak altmış altı ayla yetmiş iki ay aralığı belirlendi. Yani çocuklar beş buçuk yaşında, en geç de altı yaşında okula başlayacak. Hatta eğer veli isterse çocuğunu beş yaşında bile okula gönderebilecek. Bakanlığı yeni genelgesiyle birlikte okula başlama yaşı değişti. Çocuklar artık yetmiş iki ayda değil altmış ayda bile okula başlayabilecekler. İşte bu çocuklar seneye aynı sıralarda okuyacak.
altmış altı ayını dolduran öğrencilerimiz bu sene, yani gelecek eğitim öğretim yılında iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında birinci sınıfa başlayacaklar.
Sence oyun oynamak mı daha zevkli, ders yapmak mı?
Oyun oynama.
altmış altı ayını tamamlayan çocukların kayıt işlemleri e-okul sistemi üzerinden otomatik olarak yapılacak.
altmış ile altmış altı ay aralığındaki öğrencilerimiz ise velilerin isteği, öğrencinin de istemesi halinde, e, ilkokul birinci sınıfa başlayacaklar.
Yeni sistemde beş ve altı yaşındaki öğrenciler aynı sınıfta öğrenim görecek. Ancak yeni genelgeyle birlikte öğretmenler de veliler de endişeli.
Bu bir deneme tahtası gibi oluyor. Vallahi bilemiyorum ama harcıyoruz öğrencileri. Onlar çok aşırı oyuna düşkün. Yani okula hazır değiller.
Ben aslında beş yaşında yollamak istemiyorum çünkü daha erken onlar çocukluğu yaşasın. Yani daha derse oturmasın o kadar erken, biraz oynasın, eğlensin.
Birinci sınıf şu anda bir çocuğum var, ona bile ders yaptırmak hayli zorken bir yaş küçük çocuğa nasıl ders yaptıracaklar, inanın ki düşünüyorum.
Pedagoglarsa çocukların bu yaşta okula başlamasını hem zihinsel hem de fiziksel açıdan sakıncalı buluyor.
yetmiş iki ayda birçok çocuk kas gelişimini, dil gelişimini biyolojik olarak gerçekleştiriyor. Ama altmış aylık, altmış altı aylık bir çocuk her zaman bu olgunlukta olmayacaktır.
Pedagogların önerdiği ise müfredatın değişmesi.
Eğitim veren öğretmenlerin ana sınıfı çocuğuyla çalışma, e, tecrübesi ve bilgisi olması gerekiyor ve müfredatın yumuşatılarak ana sınıfı çocuklarına verilen müfredatla başlatılması gerekiyor.
Milli Eğitim Bakanlığı yeni sistemle müfredatı da değiştirecek.
Sevgili seyirciler,